Meram'a yeni bir pazar yeri kazandırılıyor. Küçük Kovanağzı Mahallesi'ne inşa edilecek Kovanağzı kapalı pazar yerinin temeli dualarla atıldı. 4700 metrekarelik kapalı alanda kurulan pazar yeri vatandaşların daha kaliteli alışveriş yapmasına olanak sağlayacak.
Meram Belediye'miz tarafından yaptırılacak Kovanağzı Kapalı Pazar Yeri temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Meram Belediyesi tarafından Küçük Kovanağzı Mahallesi'nde yapılacak kapalı pazar yerinin temeli törenle atıldı. Kürsüye ilk olarak Küçük Kovanağzı Mahalle Muhtarı Kadir Noyan geldi.
Küçük Kovanağzı'na böyle bir tesisin kazandırılması için Sayın Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. İnşallah gerisini bekleriz. Saygılar sunarım.
Meram Belediye Başkanı Fatma Toru da vatandaşların ihtiyaçlarına cevap verecek merkezler kurmanın belediyelerin asli ve öncelikli görevi olduğuna değindi.
Meram Belediyesi olarak yerinde tespit, yerinde çözüm sloganı ile hizmete başladık. Yeni hizmet dönemimizde modern şehircilik ve planlama imkanlarıyla geleneksel değerlerimizin, kültürümüzün, mimarimizin zenginliklerini bir arada buluşturma çabasındayız.
Başkan Toru kapalı pazar hakkında da davetlilere bilgi verdi.
Kendi kültürümüzü yansıtacak tarzda Selçuklu mimarisinden hatlar taşıyacak şekilde bir tasarım yapıldı. Bu yeni alanda kapalı pazar yeri kurarak mahallelimizin yaz ve kış aylarında keyifle pazar alışverişi yapacakları bir merkez oluşturuyoruz.
AK Parti Milletvekili Hüseyin Üzülmez'in gündeminde ise Konya'da 4 öğrenci 5 kişinin ölümüne neden olan trafik kazası vardı.
Belediye Başkanımız Fatma'nın da ifade ettiği gibi dün elim bir trafik kazasında vefat eden gençlerimiz var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah Cenab-ı Hak böyle acıları tekrar bize yaşatmasın diyorum. Türkiye'nin gelişmesi gibi Konya'da geliştikçe bu bölgeler tamamen sürekli iskan haline geldi. Ve elbette bu bölgede oturan siz vatandaşlarımıza da hizmeti yerine getirmeyi şiar edinen belediye başkanımız böyle bir tesisin projesini hazırlayıp temel atma alanına kadar getirip ihalesini yaptı. Ben projede emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Açılış konuşmalarının ardından 4700 metrekarelik kapalı alanda kurulacak pazar yerinin temeli dualarla atıldı.
Ya Rabbi bu tesisi mahallemize hayırlı eyle ve daha nice nice tesisleri mahallemize nasip eyle. Ve buna hizmeti geçen tüm kardeşlerimizin hizmetlerini kabul eyle.
Hayırlı olsun diyor ya Allah. Bismillah.